İnsanın yaratılışıyla alakalı şöyle bir cümle var. Estağfirullah. Ellezî ahsene külle şeyin halkahu. Allah her şeyin yaratılışını en güzel şekilde yapmıştır. Ve bede'e halkal insani min tinin.
Hı.
İnsanın yaratılışına da çamurdan başlamıştır.
Tin.
Tin.
Evet.
Yani demek ki yani bir süreç var, bir aşamalılık var.
Hı hı.
Fakat hemen sözümüzün burasında çok şiddetli bir şekilde vurgulayalım. Bu aşamalılıkta asla ara canlılar, ara formüllerden söz edilemez.
Hı hı.
Niçin? Çünkü şimdi okuyacağım birkaç ayette Cenab-ı Hak bu yaratacağı varlığın adını daha en baştan insan ve beşer olarak koyuyor. Ve lekad halaknel insane diyor. İnsanı biz yarattık. Veya inni halikun beşeren. Ben bir beşer yaratıcıyım diyerek, yani ister toprak aşamasında olsun, ister su aşamasında olsun, ne aşamada olursa olsun onun en baştan adı insandır.
Evet.
Yani yok bilmem arada hurma vardı da ondan sonra yok bilmem arada maymun vardı da filan bilmem ne.
Evet.
Bunlarla ilgili bizim hiçbir referansımız yok.
Aramada başka kademeler, başka yaratılış formları vardı.
Evet.
En son insana geldi diye böyle bir şey yok.
Evet, yok. Hayır, hayır yok.
İlk insan formu neyse şimdiki aynı.
Aynı, çünkü o ilk yaratılanın adı insan.
Eyvallah.
Ve lekad halaknel insane. Hani diyor ya Estağfirullah, Er-Rahman allemel Kur'an halakal insane.
İnsan.
İnsanı yarattı Allahu Teala. İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak. İnsanın embriyo aşamasındaki adı da insandır. Daha önceki aşamalarda da adı insandır. Beşerdir. Dolayısıyla böyle bu ifadelerimizi duyanlar bazen işte yanlış anlıyorlar. İşte acaba bunlar da evrim mi? Hayır, hayır, asla.
Allah Allah. Tabii.
Hiçbir şekilde o bir materyalist düşüncenin insanı yaratılışın değil de işte bir sürecin konusu yapan algının ortaya koyduğu kanaatlerdir, teorilerdir ki herhalde şimdilerde zaten pek de esamesi okunmaz hale geldi.
Demode oldu.
Evet, kırıldı ama biz ondan söz etmiyoruz.
Ya beli büyük oranda kırıldı Allah'ın izniyle.
Bizim sözümüz daha en baştan adı insan olan bir yaratılış aşamasından söz ediyoruz. İşte.